Piyasa hattı kaldığı yerden devam ediyor. Bu bölümde Lila Kağıt Genel Müdürü Alp Öğücü stüdyoda konuğumuz efendim. Alp Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi malum siz yeni halka arzlardan, taze halka arzlardan bir tanesiniz. Halka açılalı da tam bir ay oldu yanılmıyorsam.
Evet.
Ve dolayısıyla ben bu halka arz ve halka arz sonrası süreçle başlamak istiyorum müsaadenizle. Şimdi izahnamenizde yer alan halka arzdan elde edilecek gelirlerin kullanım alanlarını açıklıkla belirtmiştiniz. Şimdi buradaki süreç nasıl gidiyor? Halka arzdan elde edilen gelirlerin kullanımında halka arzdan sonra nasıl gelişmeler kaydedildi?
Peki, çok teşekkür ederim öncelikle. Biz 9 Mayıs tarihinde halka arzı gerçekleştirdik ama bunun 10 yıla varan bir geçmiş süreci vardı. Bu süreçte adım adım kurumsallaşma çalışmaları bir taraftan gerçekleştirilirken diğer taraftan da önümüzdeki yıllara dair bir projeksiyon hazırladık. Bu projeksiyonun içerisinde şirketin ileriki dönemlerde elde edebileceği ciro, karlılık ve aynı zamanda en önemlisi yatırım programıyla büyümenin nasıl sağlanacağı, yani halktan elde edilen bu yeni ortaklarımızla oluşan bir tabloda gelen kaynağın nasıl kullanılacağına detaylı bir şekilde yer veriliyordu. İşte bu doğrultuda da yatırımlara çok hızlı bir şekilde giriştik. Bir tanesi özellikle bu alanda Erzurum'da kurmakta olduğumuz kağıt fabrikasıydı. Hemen halka arzın esasında, yani gong töreninin gerçekleştiği günden bir hafta sonrasında Erzurum'da yoğun katılımlı bir temel atma töreni gerçekleştirildi.
Ayağınızın tozuyla. <laughs>
Öncesinde zaten bir inşaat programı detaylı olarak çalışılmış, bir dizayn yapılmıştı. Ama artık o dizayndan uygulama sürecine geçilmiş oldu. Bir diğer gelişme, özellikle geçtiğimiz cuma daha çok taze olan bir gelişme. Bizim izahnamemizde yer verdiğimiz önemli yatırım konularımızdan bir tanesi olan yenilenebilir enerji alanında oldu. Daha önceden Ergene'deki tesisimizin çatısında kurduğumuz yenilenebilir enerji alanında güneş panelleriyle olan bir santralin çok daha ölçekli olanında 28 megawattlık bir çağrı mektubumuzu Bitlis'te kurmak üzere elde etmiş olduk. Artık önümüzdeki dönemde bu doğrultuda çalışmalarımıza da devam edeceğiz. Yani bu süreyi esasında yoğun bir çalışma dönemiyle geçirmiş olduk.
Yani halka arzdan elde edilen gelirlerin söylendiği gibi %75'i aslında tekrar yatırımlara ve sermaye bir şekilde ilk Erzurum'la birlikte dönmüş oldu da diyebiliriz. Şimdi bu anlamda GES yatırımınızı da sormak istiyorum. GES yatırımı çünkü sizin gibi sektörler için, özellikle üretim firmalar için oldukça önemli bir maliyet yükü enerji tarafı. Bu anlamda GES yatırımınızla birlikte maliyetlerde bir azalma bekler misiniz ve ne düzeyde beklersiniz bu azalmayı?
Tabii. Öncelikle işin şu tarafından bir izahatle başlayayım. Biz faaliyetinin %70'ini ihracat oluşturan bir şirketiz. 81 ülkeye ihracatımız var ve bu ihracat alanındaki özellikle Avrupa Birliği'nde ya da Amerika'da gelişmiş ekonomilerin ağırlıklı olduğu yerlerde malumunuzdur sürdürülebilirlik konusu oldukça önemli.
Bizim de kendi açımızdan ülkemizdeki durumun gelecek nesiller açısından karşılığı yine aynı şekilde son derece önemli. İşte bu doğrultuda sürdürülebilirliğin bir parçası olarak da ve aynı zamanda ekonomik sürdürülebilirliğin bir parçası olarak rekabet edebilirliği daha kuvvetli hale getirebilmek için de yenilenebilir enerji yatırımlarını en baştan beri önemsedik. İşte bu doğrultuda 50 megawattlık bir enerji santralinin bu şekilde kurulacağına yönelik izahnamemizde de detaylı olarak yer verdik. Bunu da 2027 yılının sonuna kadar tamamlayacağımızı taahhüt etmiştik. Ergene'deki tesisimizde bunun dörtte birini, 12,5'luk megawattlık kısmını devreye almıştık. Aynı zamanda şimdi az önce bahsettiğim bu Bitlis'teki yatırımla beraber taahhüdün büyük çoğunluğunun şimdiden bile kapanmaya doğru gittiği bir durumu önümüzdeki dönem için yaratacağımız fırsatı yakalamış olduk. Tabii ki bunun maliyetlerdeki önemi de bir taraftan son derece önemli. Çünkü kağıt üretimi dediğimiz zaman ağır sanayi bir üretimden bahsediyoruz. Yoğun enerji kullanımı var. Dolayısıyla yapılan yatırımlar gelecekteki rekabet gücümüzü de artıracak olarak planlandı.
Bunun finansallara etkisini hangi çeyreklerden sonra daha etkili şekilde bilançolarınızda görürsünüz bu maliyet düşüşünü?
Evet, şimdi öncelikle mevcut Ergene'deki tesisimiz devreye girdiği için artık bu saatten sonrasında buradaki test çalışmalarının ve bütün ilerlemelerin arkasından 2024 yılı içerisinde yansımasını bekleriz. Diğer alandakinin ise önümüzdeki çeyreklerde yine projeksiyonumuzda yer aldığı doğrultuda 2025-26 yıllarına yansıması muhtemeldir.
Beklersiniz. Peki Alp Bey, tabii yeni halka arzlarda ben sürekli de takip de ediyorum. Fiyat istikrarı anlamında 15 gün boyunca fiyat istikrarı yapan halka arzlardan bir tanesiydiniz. Hem bu tarafı sormak istiyorum, istikrar yapıldı ve bitti o kapsamda. Bir de şu andaki borsa fiyat tarafını nasıl performansını görüyorsunuz, onu da sormak istiyorum.
Evet, şimdi öncelikle şirketin bir hisse fiyatı tespiti sırasında malumdur birlikte çalışılan aracı kurumların fiyat tespit raporunda yer verdiği bütün projeksiyonlardan yola çıkılarak ve aynı zamanda bir iskonto oranıyla da desteklendiği şekilde ortaya bir fiyat çıkıyor. Bu fiyat halka arzdan sonrasında tamamıyla arz talep dengesinin nerede oluştuğuyla şekilleniyor. Bu doğrultuda özellikle bizim Mayıs ayındaki halka arzımız döneminden hemen sonra gerçekleşen sürece de bir dikkat etmek ve nasıl farklılıklar olduğunu mutlaka göz önünde bulundurmak lazım. Özellikle faizin önemli derecede arttığı, kurun stabil, neredeyse stabil hale gelebildiği bir dönemde yatırım enstrümanlarında gerek yerli gerek yabancı yatırımcıların tercihlerinin farklı yönlere de bolca kaydığı bir dönemde biz esasında halka arzı gerçekleştirmiş olduk. Ama diğer taraftan şirketin özellikle birinci çeyrek finansal sonuçlarına, bilanço gücüne baktığımızda, borçsuzluğuna, artan karlılık oranlarına baktığımızda maalesef ki şu andaki şirket performansının hisse fiyatına yansıdığı bir durumu göremiyoruz.
Yansımıyor.
Ama biz yaptığımız işe ve bunu yapma biçimimize, projeksiyonlarımıza, az önceki saydığım yatırımlarımıza son derece güveniyoruz. 16 yılda şirketimiz 4 kat büyüdü ve aynı zamanda da Türkiye'de de dünyada da örneği ender rastlanır karlılıklar düzeyinde, gerek FAVÖK karlılıkları özellikle brüt karlılık düzeyinde rakamlara erişti. Önümüzdeki dönemde özellikle birinci çeyrekte bu halka arz gelirlerinden elde edilen finansal karlılığın yansımadığı bir durumdan, ikinci çeyrek ve ötesinde ise halka arz gelirlerinden elde edilen kaynaklardan tekrardan elde edilen finansal gelirlerin de tablolara yansıdığı bir durumu göreceğimiz için buna göre bir projeksiyonda daha olumlu sonuçlara doğru gideceğimizi düşünüyoruz.
Peki biraz da bilançoya değinelim. Özellikle 2024 yılı ilk çeyrekte FAVÖK'e baktığımız zaman %56 oranında artmış. Marjlar da yükselmiş %23 oranında. Bu tabii enflasyon muhasebesine göre düzeltilmiş rakamlar. İyi bir performans göstermiş gözüküyor şirket. Bu anlamda borçluluk da özellikle bir yıllık FAVÖK'ün altında net finansal borçlarda. İyi aslında yönetmişsiniz hem bu süreci hem küresel anlamda hem ihracatla belki desteklenmiş, kendi kendini belki hedge eden bir finansal yapınız da var diyelim. Bu anlamda birincisi ama tabii az önce de söylediğiniz aslında ağır sanayide, yani selüloz üreterek, ithal ederek onu dönüştürüp satan bir şirketsiniz. Dolayısıyla bu anlamda finansal performans anlamında hem ham madde tarafına biraz daha değinmenizi istiyorum. Evet, kağıt fiyatları özellikle 2023 yılında daha yatay seyretti. 2024 yılında da keza öyle başladı. Ve bunun hem şirket performansına etkisi hem de hali hazırda şu anda yapmış olduğunuz ihracatları bundan sonraki dönemlerde de şirket performansınızda bu şekilde görebilir miyiz?
Ben müsaadenizle sorunuzu birkaç parçaya bölerek yanıtlamak isterim.
Ayırarak tabii ki.
Ama ilk başta biz Türk borsada dahil olduğumuzda BIST Kağıt Endeksinin içerisine direkt lider pozisyondan, yani piyasa değeri açısından direkt lider pozisyondan girmiş olduk. Ve bu liderliğin bir karşılığı olarak da az önce size söylediğim bu 10 yıllık kurumsallaşma sürecinin bir karşılığı olarak birinci çeyrek sonuçlarını bu endeksin ilk açıklayan kurumu olduk. Aynı zamanda cirosal ve karlılık olarak da yine bu endekste en üst seviyede bulunur durumdayız. Bunun karşılığının da önümüzdeki dönemde de yine devam etmesini kendi performansımız açısından bekliyoruz. Az önce ifade ettiğiniz gibi ilk çeyrek sonuçları zaten yayınlandı ve bu sonuçlarda şirketin operasyonel verimliliğini bir taraftan arttırmasının etkisi, diğer taraftan da pazar politikası, satış politikasının neticesinde karlılığının, brüt karlılığının ve FAVÖK karlılığının arttığı bir birinci çeyreği yaşamış olduk. Net karlılıkta ise tam da sizin de ifade ettiğiniz gibi maalesef ki enflasyon muhasebesinin, ki gerçeğimizdir. Dolayısıyla bunu bu şekilde görmek zorundayız ve aynı zamanda da ödenen vergilerin etkisiyle net karlılığın direkt az önceki söylediğim bu artışların yansıdığı bir tabloyla henüz daha karşımızda değil.
Diğer taraftan sorunuz olan ham madde fiyatlarının etkisine gelecek olursak tabii ki sektörümüzün çok önemli bir girdisi Türkiye'de de üretilmeyen ithalata dayalı bir ham madde durumu söz konusu. Dolayısıyla selüloz fiyatlarındaki yaşanacak olan herhangi bir değişimin projeksiyonda ve aynı zamanda izahnamede de yer verildiği gibi şirketin karlılığına olumlu ya da olumsuz dönemsel olarak etkileri olabilecektir. Fakat bu durumu sektörde ve dünyada iyi şekilde yöneten firmalara baktığımızda genelde stok politikasını sadece önceden öngörülü olarak yönettikleri bir durum değil, aynı zamanda kontratlarını buna göre yönettikleri bir tabloyla karşı karşıya olduklarını görebiliriz. Biz de şirket olarak tam da bunun karşılığında bir taraftan sektörü ve dünyayı data olarak, gidişat olarak izlerken diğer taraftan da stok politikamızı ve kontratlarımızı gerek tedarikçilerimize gerek müşterilerimizle bu doğrultuda esnek yönetiyoruz ve esasında dünya çapında bu sayede hizmet verebilir durumda da olabiliyoruz.
Bu projeksiyon. Bu 2021 yıllarındaki gibi böyle tedarik zincirindeki gibi bir durum oluşacağınızı düşünmüyorsunuz diye düşünüyorum. Yakın zamanda dünyada trend en azından bu anlamda sizden yana diyebiliriz.
2020-2021 yıllarında yaşanan arka arkaya değişimler tabii ki bir Covid etkisi ve dünyadaki özellikle ham maddenin hangi ülkeden hangi ülkeye nasıl sevk edilebileceği, aynı anda nakliye maliyetlerindeki değişiklik, navlundaki değişiklikler, aynı anda enerji fiyatlarındaki değişiklikler, her şeyin bir araya geldiği mükemmel fırtına diye belki ifade edebileceğimiz bir kavramda yaşandı.
21.
Şu anki gidişatta böyle değil ancak her zaman maalesef artık gördüğümüz durum çok hızlı değişimlerin yaşanabildiği bir dünyadayız. O yüzden garantisi verilemez ama sigorta edilebilirse sigorta edilebilir. Bu da tedarikçiler ve müşterilerle bir taraftan iyi ilişkiler, diğer taraftan ticari olarak iyi pozisyon almakla gerçekleştirilebilir.
Peki ticari olarak iyi pozisyon almanın içinde bu %70 ihracatçı bir şirket olarak sormak isterim. Hem bu anlamda yeni pazar arayışlarınız var mıdır? Bir de bunun haricinde belki yurt dışına da açılma planlarınız var mıdır? Sadece işte yurt içindeki fabrikaları kastetmiyorum. Böyle bir açılımımız olabilir mi gelecekte?
Bizim şimdilik birinci adım olarak ifade ettiğimiz ve zaten üzerinde de çalıştığımız konu Erzurum'daki kağıt fabrikası yatırımımız. Yine buradan üretilecek ürünlerin Türkiye'ye satışı olacağı gibi komşu ülkelerimize, bugün de ana pazarlarımız arasında olan Gürcistan, Azerbaycan, Irak, Suriye, İran ve daha sayılabilecek birçok yakın pazara, Türkiye Cumhuriyetlere doğru satışların artıyor olmasını gelecekte bekleriz. Zaten bu doğrultuda yer vermiştik projeksiyonumuzda.
Bunun dışında önümüzdeki dönem için henüz daha ilan ettiğimiz bir yatırımımız yok. Ancak az önceki ifade ettiğim gibi bir taraftan şirketin borçluk durumu halka arz öncesinde de son derece düşükken, yani bizim toplam net finansal borcumuz FAVÖK'le orantılandığında esasında birin altındaki bir skorla Türkiye'de çok ender karşılaşılan bir tabloyla, çok başarılı, çok güçlü bir tabloylaydı. Bir de üzerine halka arzdan elde edilen gelirler geldikten sonrasında artık bir taraftan bu yatırımlarımızı çok hızlı yaparken diğer taraftan da daha farklı odaklanabileceğimiz iş planları olur mu diye tabii ki önümüzdeki dönemde değerlendireceğiz.
Biz de herhalde sizi tekrar davet edip bol bol konuşmaya da devam edeceğiz diye düşünüyorum Alp Bey.
Seve seve.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Yayınımıza katıldınız ve sorular.